Durumum bu şekildedir. Aslında oldukça minimalist takılmaya çalıştım ama çok kalabalık görünüyor. E, hepsini bu çantaya sığdırmaya çalışacağım. Burada yanıma polarlı bir tane yağmurluk aldım. İçliklerim var. Mağaranın içerisinde kalacağım. Ne kadar soğuk olabileceğini bilemiyorum. E, yedek kıyafetlerim. Bir sürü çorap aldım yanıma. Termal çorap bile aldım. Çünkü üşütmek istemiyorum. Burada işte yedek çamaşırlar falan. Daha sonra burada kapkaçaklarım var. Yanıma Dardanelton, işte Etiform falan aldım. Fener, yedek pil. Annem birkaç tane ilaç verdi. Bu arada annemin ödü kopuyor. Burası kamp malzemeleri. Günde iki buçuk litre ve daha üstü içen birisi olarak, e, bu arada su doldurabileceğimiz bir yer yok. Yanıma, yanıma alabileceğim kadar su alıyorum. Ve ağırlık yapmasından korkuyorum çünkü bir buçuk saat kadar yürüme mesafesi olacakmış. Çantamı da çok ağırlıkla doldurmak istemiyorum. Bilmiyorum bunlar nasıl sığacak. O zaman başlıyorum. Abartısız bir saattir çantayı sığdırmakla uğraşıyorum. Daha koymadığım şeyler var bu arada. Ben bu ağırlıkla hayatta yürüyemem bir buçuk iki saat. Gayet minimalistçe düşündüm aslında. Neyin ağırlık yaptığını da bilmiyorum. Of, karıştım kaldım ya. Şu an gerçekten Fiko gibi ayakta uyuyorum. Sığmadı, sığdıramıyorum. Az önce ölçtüm, on iki kilo geldi. Ki daha bunları koymadım. Çıkarmalar yaptım. Yastığımda olmasın artık. <laughs> Yapacak bir şey yok. İçliklerimi almadım. Umarım soğuktan donmam. Ondan sonra bunu bırakıyorum. Onun yerine derin bir şey aldım bir tane. Günaydın. Bir taraftan kendime tost yapıyorum. Geç kaldım. Kaanlar yola çıkmış. Bir beş dakikaya evden çıkmam lazım hemen. Aşkım. Günaydın. Abla nereye gidiyor? Nereye gidiyor abla? Şu an koklayıp çözmeye çalışıyor. <laughs> Çıktım şimdi evden. Çok fazla yüküm var ya. Bu kadar yüke rağmen hala e, bir şey unutmuş gibi hissedebiliyorum. Umarım unuttuğum çok önemli bir şey yoktur. Bu saatte de sigara içmezsin be kardeşim.
Abi uyanamıyorum, ayılamıyorum.
Yani biz şey Suriye göçmenleri gibi, kaçaklar gibi şuraya bakın.
Arkası böyle. Başlıyoruz şimdi. Bir kilometre bitmiş ve oh, moladayız. Bütün suyu bitirdin.
Lan bir iki yudum aldım, abartma ya, bir şey olmaz.
Hmm, zaten ne kadar suyumuz var? Üç yudumumuz. Son adımları atıyoruz artık. Sanırım şurası. Ay, ama çok yoruldum. Getirdin mi?
Getirmedim ama içilmez mi? Doğru diyor.
Serinlik başladı bu arada. Alttan alttan geldi.
Burada da var aynısı. Oo, başladı.
Biz de tam şuraya bir yere konumlanacağız birazdan. Herkes çadırlarını kuruyor. Bu arada mağaranın içerisi soğuk. Bir anda yirmi dereceye falan düştük. O yüzden hemen terli de olduğum için üstümü giyindim. Pardon, kaç artı kaç acaba?
İki artı iki. <laughs> İki artı iki.
İki artı iki oluyor.
Gel oğlum. Gel oğlum.
yirmi kilonun yanında yük ettiği şey şu sandalye. Hadi bir aç da otur. Hadi bir aç otur.
Oturacağım abi. Oturacağım, ben keyif pezevenkim.
Ee, mağaraya iniş saatleri açıklandı. Benim yarın saat sabah sekizde. E, yedi buçukta uyanmam, hazırlanmam gerekiyor. Çok macera seven birisi olarak tekrardan sekiz kişilik bir grupla aşağı iniyoruz. Çünkü yemekleri getirecek olan araba bir yerden geçiş izni alamamış. O yüzden yemekleri bu sekiz kişilik grupla bir buçuk saat ineceğiz, bir buçuk saat çıkacağız ve grubu doyuracağız. Ovamız da burası. Şuradaki bizim çadır. Çantamı boşuna e, boşaltmış oldum çünkü arabayı getirmişler. Neyse, yardımcı oldum, taşıdık birlikte. Şimdi halamın yaptığı kömbelerden yiyorum çünkü çok acıktım. Öyle.
Dikkat geç.
Ee, kızlar tırnakları.
Yemek vakti. Şimdi tuvalet ihtiyacımı gidermek için şuralara bir yerlere çıktım. Mağaramıza dıştan da bir göz atalım. <laughs> Daha demin yüzümde patladı. Bilmiyorum ki oldu mu? Ateşi geride bıraktık, şurada yanıyor. Aleyna ile birlikte e, <laughs> tuvalet <laughs> arıyoruz.
Şişe gidiyoruz.
En uygun, evet. Açsana ışığını. Kafa lambanı. Wow. Evet, böyleyiz. Görünmüyor ama.
Görünmüyor.
Evet, görünmüyor.
Ben hiç görmüyorum.
Hmm. <laughs> Neyse biz bir tuvalet işini halledelim.
Dedim ama yok.
Ateşin ışığında.
Getirseydim ben kendim içerdim zaten.
Arkada korkunç bir göz varmış gibi durmuyor mu? Bak şu.
Evet. O kim acaba?
<laughs> Çok korkunç duruyor.
Yoksa kahvem olsa sigara değiştiririm var ya.
Kim o?
Bilmiyorum.
Ay Allah.
Uyku saati.
Zaten ben orada uyuyordum biliyor musun? Öldükten
Tulumun içerisine girdim. Umarım sıcak tutacak bu tulum beni. Ee, normalde çadırda dört kişi kalıyoruz ama bir kişi sabahlayacak. <laughs> Bu bizi memnun etti.
Allah'a şükür. Allah'a şükür.
Ne oğlum, tövbe yarabbim, ceset şeyi gibi.
Ben ne dedim sana?
<laughs>
Ne dedim ben sana? Bir ceset şeyi gibi işte. Ben buna dönüp rahat edemem abi. Allah Allah.
Benim de saat sekizde mağaraya e, ne denir ona?
Mağaraya dümenin var.
Dümenim var. Mağara dümenim var. Dümenim var. Yes, budur. O yüzden saat yedide falan kalkmam lazım. Saat bire geliyor. İyi geceler. Günaydın. Saat yedi buçuğa geliyor. Herkes uyuyor. Diş fırçalamaya gidiyorum. Botlarımı da giydim bu arada. Giriş yaptık. Bir saat rötarla.
Evet arkadaşlar, şu an liderimiz mağara baykuşunun çiftleşme çağrısını yapıyor. Ama baykuş lideri beğenmeyecek olacak ki gelmedi.
Hiç oralı değil bence. Daha cilveli.
Tay biraz daha cilveli lan.
Evet.
Biraz daha cilveli mi?
Evet.
Ara beni boya beni memelere kavuş dedim ya. Baykuşu.
Hocam bu çok şey oldu ya. Hayvan
Ha.
Biz buna baba diyoruz. Mağaranın içerisine girdiğimiz zaman yönümüzü kaybetmemek için gittiğimiz noktada bunu özellikle arkçı yapar. Arkçı yönümüzü kaybetmemiz için üç tane taşı alır. En üstte de bu şekilde bir tane sivri uçlu taşı alıp gittiğimiz ya da geldiğimiz yönü gösterir.
Sigara molası.
Say hi. <laughs> Kemik var. Evet.
Orada bırak. Yukarı vuruyor, aşağı vuruyor.
Hiç biz bakalım.
Üşüyor musun sen bunu?
Sen hiç biz bakalım.
Hı?
Arkadaşlar gidiyorum. Kamerada kim var? Azat var.
Evet, çamur oldu.
Geldim. Şimdi sen de. Yap.
Dokun bir.
Dokunayım mı?
Aha. Dokunma dokunma.
Bak dokunurum. Aa, sen neredesin?
Oğlum gel bak taşların rengine bak.
Evet, daha yeni çıktık. sekiz ellide girdik. Ee, kahvaltıyı kaçırdığımız için şimdi atıştırmalıklarımızdan bir şeyler alacağız ve piknik tarzı bir şey yapacağız. Şöyle grupça pikniğe gidiyoruz. Dağ bayır arasında. Bu arada sis de çöküyor yavaştan. Evet, soğuk bastırdı. Ben artık çok üşüyorum. <laughs> Yavaş yavaş da toparlanmaya başlıyoruz. Ee, son sanırım mağara ekibi çıkacak bir saate. Biz o sırada çadırları toplayacağız. Daha sonra da artık dönüş yoluna geçiyoruz. Dönüş yolda bir saat sürer dediler. Ee, dün akşam özellikle çok keyifliydi. Böyle ateşin başında oturuldu ve tüm grupça, kulüpçe birlikte işte vampir köylüdür, sohbettir. Herkes toparlanıyor bir taraftan. Üstümü de değiştirmem lazım ya. Eşofmanım yırtıldı. Bir taraftan çadırımızı topladık. Ben üstümü değiştirdim çünkü eşofmanım yırtıldı sürtüne sürtüne mağarada. Bayağı bir dağıldım bu arada. Bir dakika gösteriyorum. Şurası komple benim. <laughs> Şimdi tekrardan yerleşmeye çalışacağım. Ay, yağmur yağıyor. Vakit dönüş vaktidir. Yüklendik. Hiçbir şekilde gösteremiyorum ama yani böyleyim. Arkamda da on kilo falan.
Pencereyle gözlüğümü yağmurdan koruyorum. Sis çok bu arada.
Buradan mı gideceğiz?
Dümdüz git. Git dümdüz. Sonra sağa sapacağız.
Ha sen kalacaksın yani, ben gideyim.
Birlikte gidiyoruz. Hadi. Hep beraber.
Sen bir git diyorsun yani bana.
<laughs> Hep beraber gidiyoruz. <laughs> Yeni bir mağara etkinliğinden günaydın. Saat altıya geliyor. Benim on dakika içerisinde kahvaltı yapıp evden çıkmam lazım. Bir taraftan yumurtamı haşlıyorum. Kahvaltım böyle. Normalde kahvaltı yapmayı sevmem ama enerji gerek. O yüzden bu tabak şarttı. Hayır, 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 hayır. Çıktım. Bu sefer on dört kiloyla e, çantamı kapatabildim. Geçen sefer daha ağırdı. Bu arada her çıkışımda annem Kur'an okuyarak <laughs> resmen uğurluyor beni. Biraz endişeleniyor normal olarak. Evet, daha yoldayız. Ben çiçek toplamaya geldim. Ee, burada küçük bir akarsu var. Hava çok yağışlı bu arada. Bilmiyorum çadırları nasıl kuracağız, nasıl yürüyeceğiz. Ama sanki Karadeniz'de gibi hissediyorum. Her yer o kadar yeşil ki. Ah.
Bırak kanka. Kazandır gene duvarı kırıyorlar. Bak bunu Kolunu yukarıdan tutmayacağım. Bak. Kanka adın ne senin?
Geri dönüyoruz bu arada çünkü çok yağmur var. Şu tenteye sığınmıştık daha demin. Aa, kameram gidiyor. Neyse, köye yürüyeceğiz şimdi. Köyde sığınacağız. Gitti, ayaklarım gitti. Allah kahretmesin ya. Gidiyorum ben artık.
Evet ya, niye sıra bekliyoruz?
Burası benim için çok farklı bir tecrübe olmuş oldu. Mağarada kalamadık çünkü aşırı yağmur yağıyordu ve kimsenin telefonu çekmiyordu. Bizi bırakan servislere ulaşabilmek için bazı grup köye yardım istemeye gitti. Biz de ısınmak için ateş yakmaya çalıştık. Daha önce bu kadar üşüdüğüm bir gün hatırlamıyorum. Her tarafımız ıslandı. Şanslıymışız ki yoldan hayvan taşıma aracı geçiyordu. Abi sağ olsun bizi kasaya yükledi. Oradan köye bıraktı ve hemen bizim için soba falan yaktılar. Isınmış olduk. Çok güzeldi ama çok üşüdüm. Ama güzeldi. <laughs>
Allah aşkına bir twerk yapsana lan. La hadi lan. Hadi. Yerden kayabilir.
Burası ilk dikey mağaramdı ve hayatımda yaptığım deneyimlerden en güzellerinden bir tanesiydi. Açıkçası ilk başta çok korkmuştum çünkü daha önce çalışırken duvarda düştüm ve aynı dikkatsizliği bu kadar yüksekken yaptığımı düşününce gerçekten gözümü çok korkuttu. Bu sefer de Ülkü ile birlikte kaldığım çadır su aldı. Çantamızın içerisindeki yedek kıyafetler dahil olmak üzere her şeyimiz ıslandı. Bu ilk hali böyleyken uyandık. Yani uyurken yüzümüze şıp şıp sular damlıyordu. En son ortada bir göl vardı yani. Sonra kuru olan başka bir çadıra gittik. Bu kampa final haftam başlamadan hemen birkaç gün önce gittim. Hem huzur dolu hem stres dolu bir kamptı benim için. Geriye de böyle anılar kaldı. İzlediğiniz için teşekkür ederim.